Çatıların üzerinde yaptıkları tehlikeli şovlarla isimlerini dünyaya duyuran iki Fransız adrenalin tutkunu var sırada. Kendilerine Paris koşucuları diyorlar. Gerçekten heyecanlı.
Çatılarda cambaz gibi geziyorlar, atlayıp zıplayıp yürekleri ağızlara getiriyorlar. Kendilerine taktıkları isim Paris koşucuları. Parkur olarak seçtikleri yerse çatılar. Paris'in çatılarında kendilerini oradan oraya atıyorlar. Metrelerce yükseklikte cambaz gibi geziyorlar. Binaların tepelerinde atlayıp zıplıyorlar. Ve hatta bazen tırmanıyorlar. Gerçek örümcek adamlar çatılarda gezerken hiçbir tedbir de almıyor. İki kafadar çektikleri videolarla milyonlarca tık alıyor.